Bu deneyimizde sabit makara ve özelliklerini inceleyeceğiz. Sabit makara nedir? Bir yüzeye asılan, sabitlenen, yerinden kesinlikle hareket etmeyen, sadece kendi ekseni etrafında dönebilen makara türüne biz sabit makara diyoruz. Deneyde kullanacağımız dinamometremiz sıfır ve beş Newton arasındaki kuvvetleri ölçebilen, ağırlığı ölçebilen bir dinamometre. Burada gördüğünüz her bir koyu ve açık renkli bölme sıfır nokta beş Newton kuvvete karşılık geliyor. Yük olarak kullanacağımız parçalar her biri elli gramdan oluşan kütleler. Şimdi sabit makaramızda kuvvet kazancı var mı yok mu bunu bir gözlemleyelim. Öncelikle yükümüzün ağırlığını kaç Newton olduğunu bir ölçelim. Gördüğünüz gibi iki bölme açıldı, hatta biraz fazla. Ee, birazcık fazla olmasının sebebi yükü taşıyan çubuğumuzun ağırlığını da dinamometrede okunan değere etki etmesi. bir Newton'dan biraz fazla. Yaklaşık olarak da zaten yüz gramlık ağırlık bir Newton kuvvete karşılık gelmekte. Şimdi makaramızın bir ucuna yükümüzü asıyorum. Yükü hareket ettirebilmek için, dengeye getirebilmek için uygulamam gereken kuvvetin büyüklüğüne bakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iki bölme açıldı. Her biri sıfır nokta beş Newton'du. Yani şu an yaklaşık olarak bir Newton olduğunu söyleyebiliriz. Yükümüzün ağırlığı da yaklaşık bir Newton'du. Dinamometrede belki çok ufak, küçük ölçümde sapmalar olabilir. Bu da yıllardır kullandığımız biraz yıpranmış bir dinamometre olduğu içindir. Gördüğünüz gibi bir Newton ağırlığa sahip bir yükü hareket edip dengeye getirebilmek için uygulamamız gereken kuvvetin büyüklüğü de yine bir Newton olarak karşımıza çıktı. Yükümüzün ağırlığını biraz artıralım, iki katına çıkaralım. iki Newton'luk bir yükü hareket ettirebilmek için bakalım kaç Newton kuvvet uygulamam gerekecek. Evet. Gördüğünüz gibi şu an dört bölme açıldı. Yani toplamda iki Newton'luk kuvvet uygulayarak yükümü dengede tutuyorum. Yükümün ağırlığı iki Newton'du. Uyguladığım kuvvetin de büyüklüğü yine yükümün ağırlığına eşit iki Newton olarak görülüyor. Bu bana sabit makarada kuvvet kazancının olmadığını gösteriyor. Yük ve yükü dengeleyen kuvvetin büyüklüğü birbirine eşitse düzenekte sistem içerisinde kuvvet kazancı yoktur. Peki sabit makara yoldan kazanç sağlıyor mu? Bunun için cetvelimizi şu şekilde sabitleyebilirsem. Şimdi ipi çektiğim miktar ve yükün yükselme miktarına bakacağız. Yükün tabanı sıfır seviyesinde, elim ise yaklaşık olarak otuz üç santimetre seviyesinde. Şimdi yükü yerden beş santimetre kadar kaldırıyorum. Elim yaklaşık olarak yirmi sekiz santimetrenin hizasında. Yani yükü beş santimetre yukarı çıkarabilmek için ipi otuz üçten yirmi sekize, yani beş santimetre aşağı indirdim. Yükü on santimetre yukarıya çıkarabilmek için ip şu an yirmi üç santimetre seviyesinde elim. Başlangıçta otuz üçtü. Bu bana yükü kaç santimetre ya da ne kadar yukarı çıkarmak istiyorsam ipi de aynı miktarda çekmem gerektiğini, aynı uzunlukta çekmem gerektiğini gösteriyor. Başlangıçta yükü beş santimetre yükseltebilmek için ipi beş santimetre çekmiştim. İkinci durumda on santimetre yükseltebilmek için ipi on santimetre aşağıya doğru çektim. O zaman diyoruz ki sabit makarada kuvvet kazancı ya da kaybı olmadığı gibi yoldan da kazanç ya da kayıp yoktur. Peki sabit makara nasıl iş kolaylığı sağlıyor? Sabit makaranın iş kolaylığı sağlayan özelliği kuvvetin yönünü değiştirmesidir. Bakın şu an ben ipi aşağı doğru çekerken yük yukarı yönde hareket ediyor. Bu şekilde sabit makara iş kolaylığı sağlar. Yani uygulanan kuvvetin yönünü değiştirebilmesi özelliği nedeniyle iş kolaylığı sağlayan bir basit makinedir.